Çelik çok mu sert sanıyorsunuz? Dişleriniz ona kök söktürebilir. Durum şu. Diş mineniz, yani o süper ince dış tabaka, vücudunuzun ürettiği en sert şeylerden biri. Mohs sertlik ölçeğinde mine 5'e kadar puan alır. Bu da birçok metalin çiziklerine karşı dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden dişleriniz terlemeden birçok şeyi çiğneyebilir. Ama işte buradaki püf nokta, sert olmaları yenilmez oldukları anlamına gelmez. Dişler aynı zamanda şaşırtıcı derecede kırılgandır. Tıpkı porselen gibi. Sıcak ve soğuk yiyecekler, gazlı içecekler, hatta geceleri dişlerinizi sıkmak, bunların hepsi o sert mineyi aşındırabilir. Yani evet, dişleriniz çelik kadar güçlü ama öyle kalmaları için biraz özen göstermeniz gerekiyor. Daha fazla harika bilimsel bilgi ister misiniz? Abone olun ve bizimle kalın.